AK Partili milletvekilleri konuşurken sanki
EYT'nin görüşüldüğü ve kabul edildiği Meclis Plan Bütçe Komisyonu'nda konuşan CHP Adana Milletvekili Doktor Müzeyyen Şevkin, Meclis Genel Kurulu'nda ele alınacak yasanın komisyon görüşmelerinde AK Partili milletvekillerinin konuşmalarını eleştirdi. Eskiden ikramiyesiyle ev alabilen emeklilerin şimdi bir kümes dahi alamadığına dikkat çekti.
AK Partili milletvekilleri konuşurken sanki bu ülkede hiçbir şey yapılmamış, birdenbire AK Parti gelmiş, bütün ülke hidayete ermiş.
Bulaşık makinesi.
Ya bir kere öncelikle emeklilerin en azından ikramiye aldıklarında hiç olmasa bir ev alacakları ortam vardı 20 sene önce.
Ha, tamam. Fişini mi çekti?
Yani öyle bir şey söylüyorsunuz ki şu anda bırakın evi, kümes alamayacak durumda emekliler ve 5500 lira en düşük emekli ücreti, bununla övünüyorsunuz arkadaşlar.
Tamam.
Uçtuk, kaçtık, köprü yaptık. Köprüyü mü yiyecek insanlar? Ne yapsınlar?
Bravo.
Acından ölüyor çocuklar, acından evinde ölüyor. Eve ekmek getirilemiyor. Siz bize köprü yaptık, viyadük yaptık. Şu zaten göreviniz, tabii ki yapacaksınız. Ama esası sosyal devlet olmanın gereği hiçbir çocuğun yatağa aç girmeyeceği bir sistemi kurgulamaktır. Tam 21 yıldır oyalıyorsunuz. Emeklilikte yaşa takılan arkadaşlarımızı 21 sene oyaladınız. Onlara ne dediniz? Türedi dediniz. Çift dikiş alıyorlar dediniz. Ne olursa olsun, neye mal olursa olsun yapmayacağız dediniz. Ve bütün seçim meydanlarında söz verilmiş olmasına rağmen bugüne kadar bunu getirmediniz. Tam şimdi seçime 3,5 ay kalmış, emeklilikte yaşa takılanları o da ucube bir şekilde getiriyorsunuz. Yine de eğri büğrü de olsa tabii ki olumlu diyoruz buna ama mutlaka düzeltilmeler gerekiyor arkadaşlar.
Doktor Şevkin, çıraklık ve stajyerlik sigortalarının da EYT kapsamına alınmasının önemine işaret etti.
Çıraklık sigortaları da EYT kapsamına alınmalı. Doğum yapan annelerin de prim gün, onların ne günahı var? Onları da mutlaka borçlanma hakkı tanınması gerekiyor. EYT hakkı eksiksiz teslim edilmeli, staj SSK başlangıç olmalı, doğum borçlanması sayılmalı, depreme, tescile, prime takılmasına izin vermeyelim. Gelin emeklilerin sorunlarının giderilmesi için bütünlüklü ve kalıcı tüm sorunların çözüldüğü bir yasa yapalım diyorum.